Bu videoda, en azından bu panelde beni en çok heyecanlandıran şeye gelirsek, o da bakın şurada yer alan bir yaratık. Mısır mitolojisindeki en popüler karışık yaratık nedir? Sphinx. Sphinx aslan vücutlu, insan başlı ki o insan başı da genellikle o dönemin yöneticisi olarak seçilir. Yani o dönemin firavunu kimse ya da o bölgenin valisi kimse firavunun başı olarak o kişinin başı kullanılır model olarak. Sphinx koruyucu bir figürdür ve çok popüler bir figürdür. Yani hemen hemen dünyada bu işlerle ilgilenen, kulak aşinalığı olan herkes tarafından bilinir, tanınır. İşte Sphinx'lerin erkekleri vardır, dişileri vardır, değil mi? Dişiler mesela kanatlıdır ve dişi Sphinx figürü Yunan mitolojisinde de vardır. İşte bilmeceler sorar mesela, daha böyle oyuncu bir figürdür ve Mısır'dan gelmedir. Yani Mısır mitolojisinden Yunan mitolojisine geçmiş bir figürdür. Ama burada göreceğimiz figür, yani Sak, bu yaratığın ismi Sak, çok bilinen bir figür değil. Zaten çok kısıtlı bir dönem kullanılmış, mezarlarda kullanılmış. O yüzden de çok hakkında bilgi sahibi olabildiğimiz de bir figür değil. Yeraltı dünyası ile ilgili bir figür olduğunu biliyoruz. Mezarlarda koruyucu bir, daha doğrusu yeniden dirilme ile ilgili bir sembol olarak kullanıldığını sakın biliyoruz. Dediğim gibi çok kısıtlı bir dönem. Tam da bu Orta Krallığın sonu, Yeni Krallığın başında mezarlarda kullanılıyor. Biraz böyle Mezopotamya kökenli grifinlere de benziyor. Nasıldır grifinler? İşte kartal başlı, yırtıcı bir hayvanın vücuduna sahip yaratıklardır. Bu sak da biraz açıkçası onlara benziyor. Sakın şahinden bir başı var. Vücudunun ön kısmı aslan, arka kısmı burada aslan şeklinde betimlenmiş ama at olarak betimlendiği de, yani üç farklı hayvandan oluştuğu çizimleri de var. Ama dediğim gibi buradaki sak bir aslan vücuduna sahip olarak betimlenmiş. Kuyruğu da her zaman için açmış bir lotus şeklinde betimleniyor. Saklar her zaman için bir de yeni doğum yapmış olarak betimleniyorlar. Yani dişi saklar betimleniyorlar. Erkek bir sak var mı? İşte bunun bir mitolojisi var mı? Bu çizilmiş mi? Araştırılmış mı? İşte konuşulmuş mu o dönemde? Bilemediğimiz bir şey. Çünkü dediğim gibi bütün saklar dişi ve yeni doğum yapmış olarak mezarlarda betimleniyorlar. Bir de sakların şöyle bir özelliği var. Mesela sfenkslere zincir vuramazsınız. Boynuna tasma takamazsınız. Gene benzer şekilde grifinlere de bunu yapamazsınız. Ama bütün saklar boynunda bir tasma ve o tasmaya bağlı bir iple betimleniyorlar. Bu da son derece ilginç. Bakın buradaki, hatta şu resim üzerinden görelim. Bu çok daha net. Buradaki ki bu mezardaki sakın net hali bu. Çekilmiş fotoğrafı. Buradaki sakta da bir tasma ve boynunda da bir ip görüyoruz. Bu ne demek? Sak birisi tarafından kontrol ediliyor demek. Sak birisi tarafından zapt edilmiş, boyunduruk altına alınmış demek. Bu çok büyük ihtimalle mezarın sahibi oluyor. Yani sakı boyunduruk altına alan kişi.
Sak yeniden doğumla ilgili bir figür olduğundan bahsetmiştim. Yani çünkü yeni doğum yapmış, bir canlıya hayat vermiş bir figür. İşte mezar sahibi de Sak'ı böyle boyunduruk altına alarak işte yeniden doğumu aldığını, sonsuz yaşamın sahibi olduğu mesajını veriyor olabilir diyor araştırmacılar. Dediğim gibi çok az Sak hakkında bilgi var. Sak sonsuz yaşamın, yeniden doğumun simgelerinden birisi olarak Mısır mitolojisinde yer aldığı Orta Krallığın sonunda ve Yeni Krallığın başında düşünülüyor. Ama dediğim gibi gizemli bir figür, çok az kullanılan bir figür, az bilinen bir figür ve üzerinde hala tartışmaların yapıldığı bir figür. Buna neden bu kadar çok yer ayırdın diyebilirsiniz. Her yerde karşımıza çıkamayacak bir figür olduğu için Sak'a böylesine genişçe bir şekilde yer vermek istedim. Yani gizemi çözülemeyen figürlerden birisi. Gene burada